Ölüme nasıl hazırlanmalıyız diye birisi bir soru sormuş. Yani bunu Ramazan'ın başında sor, Ramazan'ın sonuna kadar anlatalım diyeceğimiz bir soruydu. O yüzden hepsini okudum. Bu soruyu son dakikalara bıraktım. Ölüme nasıl hazırlanmalıyız? Arkadaşlar bir kere ölüm konusunu duyduğumuzda hiç suratınız ekşimesin. Bu bizim hayatımızın bir gerçeği. Ölmeyecekmiş zannetmiyor herhalde. Hiçbirimiz böyle ölmeyecekmiş gibi hareket ediyoruz ama hepimiz bir gün öleceğiz. Ölüme hazırlık değil de, şimdi şeyde tereddütüm, bir duraksadığımı fark ediyordur bizim yönetmenimizde. Yani şu sahur vaktinde bir filmden örnek vermek istemiyorum. Ama bir film vardı. Yani çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim ama benden sonra reklama gideceksin ya. Hem böyle aniden çarpılma, böyle reklamların havasına da biraz uygun olmuş olsun. Bak ibretli bir şey çünkü bu. Son Samuray diye bir filmdi galiba. Onun son sahnesi. Son Samuray'ın son sahnesi. Bir imparator var. İftiraya uğramış generalinin kellesini alıyor. Ama generali yine de vatanseverliğini son dakikaya kadar gösteriyor. Asla laf gelmeyecek şekilde imparator için yaşıyor. Onun yanında askerlik yapıyor kişi. Onu öğreniyor falan. Yaralı olarak imparatorun karşısına geldiğinde imparator hata ettiğini anlıyor ve generali kaybetmenin hüznüyle onun askerine şu soruyu soruyor. Son sahne bak, dikkatli dinle. Son sahnede. Diyor ki, hatta yanındaki o böyle şeyleri falan İngiliz ağzıyla konuşan yaverlerini falan azar. Çekilin gidin diyor falan. Söylesene bana diyor. Nasıl öldü diyor. Nasıl öldü? O da başını kaldırıyor asker, diyor ki, İmparatorum diyor, ben size onun nasıl öldüğünü değil, nasıl yaşadığını anlatayım diyor. Bu senin medeniyetinden alınmış bir söz. Ölüme hazırlık nasıl yapılır? Nasıl yaşadığınla alakalı o. Nasıl öleceğini merak ediyorsan nasıl yaşadığına bakacaksın. Ve güzel tarafı, önemli tarafı ne biliyor musun? Sana hiçbir zaman unutmayacağın hayatında bir sahur vakti klasiği gibi olmuş ve senin de dikkat ediyorum mesajlarından hiç kaçırmadığın bazı bölümler var. Artık tecrübem var. Yani bu hoca şimdi bak bir laf edecek, bu önemli bir söz diye hatırında olacak bir şey var. Sana çok önemli bir tüyo veriyorum şu anda. Dikkatli dinle. 2 dakikam var. Şimdi biz ölümü düşündüğümüzde şu anda Ramazan'dayız, bir de sahur vaktindeyiz. Ölüm geliyor desek hazırız abi. Eşhedü en la ilahe illallah tövbe ya Rabbi ve eşhedü enne Muhammed abdühü ve resulü. Sahur vaktindesin. Bunu söylemen ne kadar kolay değil mi? Peki bir saat evvel nasıldın? 3 gün evvel nasıldın? 3 ay evvel nasıldın?
Ne telaşındaydın? Bir dakika sonra hangi aklın, hangi zevkin olacak? 10 gün sonra hangi zevkin olacak? Ya hoca sözü uzatma ya, ne diyeceksen ağzından çıkar baklayı diyorsun. Arkadaş, ölüm nedir biliyor musun? Bu kadar. Bu kadar. Gel bakalım. Ölüm bu. Bu kadardır. Gel bakalım. O gel sesini tanımıyorsan öyle bir korkuyorsun ki. Kim bu? Kim? Falan. Kuduruyorsun, çıldırıyorsun. Anlatıyor hadiste. İçi gider diyor. Götürmeyin beni. Tanımıyor çünkü abi, tanımıyor. Hani bazen böyle çocuğunu falan sen mutlu gidersin. Hocam falan de. Hocam bu da bizim çocuğumuz. Çocuk böyle istemiyorum. Tanımıyor çocuk seni. Çocuk seni tanımıyor. Allah'ı tanımadığında gideceğin ölüm falan filan. Cebrail, Azrail falan. Hiç, hiç, hiç alakan olmamış. Ama tanışıklık varsa, Ramazan'dan diğer zamanlara taşıdın. Belki 24 saatin onunla geçmedi. Ama bir tanışıklık var, bir ülfet varsa Allah'ım dedin ya. Çocuğuna bakarken bile güzelim dedin. Bir güzel gördün, güzellik gördün. Rabbim dedin ya, ne güzelsin dedin. İman tazeledin. Buraya kadar gel denildiğinde lebbeyk der. Koşa koşa gider. İşte ölüme nasıl hazırlanacağız sorusunun cevabı. Her an değişik bir haldesin. Acaba öleceğin vakit hangi halde olacaksın? Şu halde mi olacaksın? Bu halde mi olacaksın? Hangi halde olacaksın? İşte ölüme hazırlık ölümden sonraki değil. Şu anda ölümün de hayatın da sahibi olanla beraber olmayı öğrendiğinde olmuş olacak.